İlk çağda, ki burada önemli olan nokta burası, coğrafya bilimi ile ilgili olarak yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur? Birinci öncülümüzde ilk coğrafya çalışmaları Mısır, Mezopotamya çevrelerinde yapılmış. Özellikle ilk uygarlıkların kurulduğu Nil Nehri çevresinde Mısır, Fırat ve Dicle'nin olduğu yerde Mezopotamya ki Sümerler yazının bulunmasında da tabii ki dünyaya öncülük etmişti. Ki bu tür alanlarda coğrafya çalışmaları ilk olarak yapılmış ki Mısırlılar biliyorsunuz gökyüzüne de önem veriyordu. Astronomi çalışmaları da oldukça önemliydi. Doğru bir ifade olmuş. iki. Carl Ritter ve Alexander von Humboldt bu dönemin en önemli coğrafyacılarıdır denmiş. Yanlış. Çünkü bunlar yakın çağda karşımıza çıkan ve coğrafyanın özellikle beşeri kısmının da ön plana çıkmasıyla birlikte ya da onu ön, öne çıkaran önemli bilim insanları arasında e, yer alıyorlar. E, ilk çağda özellikle Strabon, Batlamyus, Herodot, Aristo gibi kişileri dikkate alabiliyoruz. O yüzden yanlış bir bilgi. üç. Coğrafya çalışmaları dar anlamda dünyayı tasvir etmek veya yazı ile bu bilgilerin basit haritalara aktarılması şeklinde ilk çağ için geçerli bir ifade, doğru bir bilgi. O yüzden bir ve üçü aldık. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda Osmanlı döneminde hazırlanan Kitab-ı Bahriye adlı eserde bulunan bir harita verilmiştir. Bu harita aşağıdaki bilim insanlarından hangisi tarafından hazırlanmıştır? Kitab-ı Bahriye Piri Reis'e aittir. Özellikle dünya haritası kısmında ceylan derisi üzerine çizdiği söyleniyor. E, bu harita e, şu anda gerçeği en iyi yansıtan haritalardan birisi ki o dönemde çizilmiş olmasına rağmen. O yüzden Kitab-ı Bahriye kitabı ve bu haritanın özellikle bu eserin sahibi Piri Reis olduğu için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Coğrafya kelimesi ilk kez ilk çağda milattan önce üçüncü yüzyıl Mısır'ın İskenderiye şehrinde yaşamış olan nokta nokta tarafından kullanılmıştır. Açıklamada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Coğrafyanın isim babası olarak dikkate alınan kişi ve coğrafya kelimesini ilk kullanan kişi Eratosthenes'tir. O yüzden doğru cevabımız burada A şıkkında dikkate alınan Eratosthenes olacaktır. Ki bunun dışında Thales, Herodot, Batlamyus, Strabon yine o dönemde yani ilk çağda karşımıza çıkan e, bazı önemli bilim insanlarıdır. Ama dediğimiz gibi e, coğrafyanın isim babası olarak değerlendirdiğimiz kişi A şıkkında verilen olduğu için doğru cevabımız oldu. İbn Haldun'un meşhur sözü olan coğrafya kaderdir ifadesi aşağıda verilen eserlerden hangisinde yer alır? A şıkkında verilen Kitap Suret el-Arz İbni Havkal'ın eseridir. Kitab-ı Roger İdrisi. Mukaddime coğrafya kaderdir ifadesinin geçtiği İbni Haldun'a ait bir eserdir. O yüzden C şıkkı burada doğru cevabımız olacak. Kozmos Alexander van Humboldt, Seyahatname ise Evliya Çelebi'ye ait eserlerden birisidir. C şıkkını, mukaddimeyi doğru cevap olarak aldık.
Orta Çağ'da yaşanan yukarıdaki gelişmelerden hangileri coğrafyanın gelişmesini olumsuz etkilemiştir? Birinci öncülümüzde Hristiyan din adamlarının özgür düşünceyi kısıtlayıcı ve baskıcı tutumları, skolastik düşüncenin olması ki her düşüncenin açık bir şekilde ifade edilememesi bilimsel çalışmaların önüne geçmiş ve onları engellemiştir. O yüzden biri almamız gerekiyor. iki. Haçlı seferleriyle birlikte bilim kurumları ve kütüphanelerin tahrip edilmesi yine o dönemdeki bilimsel çalışmaların olumsuz etkilenmesinde önemli sebeplerden birisiydi. üç. İslam dünyasında namaz, oruç ve hac zamanlarının tespit edilmesi ki oradaki coğrafya çalışmalarına kolaylık sağlayan ya da coğrafya çalışmalarıyla ilgili özellikler arasında olduğu için olumsuz bir durum değildir. O yüzden bir ve ikiyi aldık. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Coğrafya bilimsel karakterini yakın çağda kazanmıştır. Bu dönemde fiziki coğrafyanın kurucusu olarak kabul edilen ve beşeri coğrafyasının kurucusu kabul edilen modern coğrafyanın ortaya çıkmasında ön planda yer alır. Parçada numaralandırılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Fiziki coğrafyanın kurucusu olarak dikkate alınan kişi Alexander von Humboldt'tur. Batlamyus, İbn Sina, Anaximandros bunlar özellik bakımından baktığımızda yakın çağ coğrafyacıları değildir. Bunun yanında yine yakın çağda dikkate almadığımız, ilk çağda dikkate aldığımız Strabon burada elenebilir. Beşeri coğrafyanın kurucusu olarak ise Karl Ritter dikkate alınmaktadır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Aşağıda verilenlerden hangisi coğrafya alanında çalışmaları olan Türk bilim insanları arasında yer almaz? Piri Reis, bunun yanında Evliya Çelebi ki Osmanlı döneminde öne çıkan noktalar da var bu kısımda. Uluğ Bey yine aynı şekilde. E, Besim Darkot günümüze daha yakın e, Türk bilim insanları arasında ama Strabon ilk çağda dikkate aldığımız e, Türk bilim insanları arasında değil. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıda verilen bilim insanı ve hazırladığı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A şıkkında Katip Çelebi seyahatname verilmiş, yanlış bir eşleştirme. Çünkü burada Evliya Çelebi olması gerekiyordu ya da Katip Çelebi'nin Cihannüma adlı eserinin olması gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Piri Reis Kitab-ı Bahriye, Muhammed İdrisi Kitab-ı Roger, Kaşgarlı Mahmud Divan Lügati Türk, El-Biruni Kanun El-Maksudi eserlerini e, oluşturmuştur. O yüzden dediğimiz gibi A şıkkı doğru cevabımız oldu. Dediğimiz gibi ya Evliya Çelebi olmalıydı ya da eser Cihannüma olmalıydı.
Yeni çağ ve yakın çağdaki coğrafi gelişmelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Avrupa'daki reform ve Rönesans hareketleri coğrafyanın gelişmesini hızlandırmıştır. Doğru bir ifade, Yeni Çağ kısmında özellikle öne çıkan gelişmelerden birisiydi. iki. Denizcilik alanındaki gelişmeler ile yeni yerlerin keşfedilmesi coğrafyanın gelişmesini olumlu etkilemiş. Yeni yerlerin bulunması, o alandaki e, özellikle başka e, işte bitkilerin ya da e, farklı özellikteki e, oluşumların bulunması tabii ki önemli bir katkı sağlamıştı. üç. Yakın çağdaki teknolojik gelişmeler coğrafi e, bilgilerin hızla yayılmasını sağlamış ve coğrafyaya ve birçok bilime önemli katkılar sağlamıştır. Hepsini doğru olarak aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Coğrafyanın tarihi gelişimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkında coğrafya çalışmaları ilk olarak Mısır, Anadolu ve Mezopotamya'da başlamış. Doğru bir ifade ki o alanda ilk uygarlıkların kurulmuş olması, bunun dışında yazının özellikle Mezopotamya'da bulunmuş olması gibi noktaları örnek verebiliriz. B. İlk çağda coğrafya çalışmaları basit tasvirler şeklinde olmuştur ve daha çok fiziki kısımda, doğal özellikler kısmında olmuştur. C şıkkında Orta Çağ'da coğrafya bilimi Avrupa'da çok hızlı gelişmedi. Çünkü o dönemde kilisenin baskıcı bir etkisi, skolastik düşünce ki herkesin düşüncesini açık bir şekilde dile getirememesi gibi noktalardan dolayı Orta Çağ'da Avrupa'da e, bilimlerin çoğu gelişme göstermiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Çok hızlı bir gelişme olmadı. D. Osmanlı'da seyyahlar ve denizcilerin coğrafyanın gelişmesine önemli katkılar sağladığını ki Piri Reis gibi örnekleri verebiliriz. E. Türkiye'de coğrafyanın gelişmesinde Avrupa'dan gelen bilim insanları büyük katkılar sağlamış. Bu bilgilerimiz doğru ama C dediğimiz gibi yanlış bir bilgi verildiği için doğru cevap olarak değerlendirdik. Coğrafya biliminin önemini iyi kavramış olan bir kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Yer şekillerinin bir neden sonuç ilişkisinde geliştiğini iyi bir şekilde bilir ki her şeyin bir nedeni bir de sonucu bulunmaktadır. B. Doğal kaynakları sınırsız şekilde kullanarak ülkesinin geleceğini savunur. Sınırsız kullanma iyi bir şey değildir. Ki burada sürdürülebilir kullanım söz konusu olmalıdır. Yani gelecek nesillere de kaynakların ulaştırılması önemli bir durumdur. Sınırsız kullanma zarar veren bir durum olduğu için B şıkkı burada söylenemeyen kısım oldu. C. Enerji üretiminde yenilenebilir kaynaklar, rüzgar, güneş, jeotermal gibi e, çevreye daha az zarar veren kaynakların kullanımını desteklemeli. D. Küresel iklim değişimine neden olan kaynakları kullanmamaya özen gösterir ki doğru bir ifade. Ekonomik faaliyetlerin doğa ile uyumlu olmasını savunur. Dediğimiz gibi sınırsız kullanma değil, sürdürülebilir, yani sürekli olan bir kullanımı benimsemesi gerektiği için doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Coğrafyayı iyi şekilde öğrenen ve coğrafya bilincine sahip bireylerin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Doğal olayların neden sonuç ilişkisi içinde devam ettiğini bilir. Örneğin her şeyin bir neden ve sonucu vardır diyoruz. Bir yerde çok fazla yağış oluyorsa orada bitki örtüsü daha gür olabilir ki ormancılık faaliyetleri gelişebilir. Bunları bu kısmına neden sonuç kısmında değerlendirebiliyor. Ya da olumlu olumsuz bir durum olabilir. Sürdürülebilir ekonomik kalkınmayı ki sürdürülebilir geleceğe dönük, yani elimizdeki kaynakları akılcı şekilde kullanıp gelecek nesillere de onları ulaştırmak ve geri dönüşüm faaliyetlerini desteklemek önemlidir. C. İnsan faaliyetlerinin doğayı etkilediğini bilir ve ekonomik faaliyetlerin doğayla ya da doğaya uyumlu olmasını savunur. D. Sanayi faaliyetlerinin azaltılmasının doğaya yapılacak en iyi yardım olduğunu düşünür. Ki sanayi faaliyetleri günümüzde devam etmesi gereken ancak doğayla uyumlu bir şekilde sürdürülmesi gereken bir şeydir. Yani onu tamamen bitirmek ya da e, en düşük seviyeye indirmek e, olumlu bir şey olmayacaktır. Çünkü insanların yaşamı için bu da gerekli. O yüzden bu doğru bir ifade olmamış. Ülkesinin doğal ve beşeri özelliklerini öğrenir ve ülke kalkınmasının nasıl olacağı hakkında fikir yürütür. Yine coğrafya bilincine sahip bireylerin olması diyor, onlarda olması gereken düşüncelerden birisi. Dediğimiz gibi D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yani sanayi faaliyetlerinin azaltılması doğaya yapılacak en iyi yardım değil. Sanayi faaliyetlerinin doğaya daha az zarar verecek şekilde ve ona uygun işte e, bacalara, e, sanayi tesisindeki bacalara filtrelerin takılması, onun dışında doğaya zarar verecek bazı noktalardan kaçınılması, bilinçli bir e, kullanım gibi noktalar dikkate alınmalı.